Turgut. Turgut Turgutluk yapıyor. Öf. Onu yemese var ya şeyde yarı canını yedi ha. Bu çocuk fena bak ya. Aa, Twisted Fate ne haber kanki?
Word öyle mi yazılıyor lan? Yok. Allah Allah.
A F K yokmuş. A F K var diye girdim ben. Normalde girmezdim.
Nasıl hızlanıyor bu? Koşuyor moşuyor bir şeyler yapıyor. Görüşürüz kanki. Lan şifa bastı. Şifasını unuttum bunun ben ya.
Flash mı attın?
He, flash tutuşturu attım. Aha gitmedi. Beyze de gitmiyor eşek. Kankam çok kaşınıyorsun.
Çok kaşınıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Kim dedi sana TopLane Twisted Fate iyi olur diye?
Daha dün annemizin kollarında koşarken,
Çiçekli bahçemizin
kollarında koşarken, şimdi
yollarında koşarken.
sınıfları doldurdu.
Bu gelebilir ha Ayberk.
Kim?
Gençliğiz
Bunu.
Gelsin.
hepimiz, yaşasın okulumuz.
Bekle. <clears throat> Bir adet daha pot bastım bu iş tamam. Afiyet olsun kral. Ya ben bu çocuğun var ya kafasına vuracağım birazdan. Tam yanına geliyorum vuracağım. Savaştan çocukla tak kafama stun kartı atıyor. Kanka bak git.
Oo Caitlyn Kral ne yapıyorsun be?
Neyse flash'ımız gelecek, sıkıntı değil, oynarız. Ya ananı. O şifayı dürbük.
Gitmedim gerizekalı, tuttum işte aptal.
Beni deneme.
Valla Twisted Fate beni deniyor. İyi şeyler görmeyecek birazdan.
Geleyim mi Turgut'cum?
Olur abi. Ben sana beni deneme dedim.
Ya gelme de bari de gelmeyeyim ya. Ölmüşsün lan.
Kanka Moçar öyle oynanmıyor ya. Daha doğrusu top lane'de oynanmıyor. Gelsin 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 gelsin.
Başı dönmüş. Trolledim.
Ayberk kurtçuklara gir oğlum.
Gireceğim kadar. Şurası çok minyon geldi de. Çocuk çok minyon getirmiş. Kankam geldim mi ya hemen?
<laughs> Bu ne?
Gel lan Turgut. Kestim de ona Turgut.
Anam oyundan çıktı.
Oha flash'a bak.
Çocuk dondurmayı falan çalışıyor.
Orada şu flash atıldı, şu flash atıldı.
Lan bana değdi.
Adamın yanında base attım. <laughs>
Oğlum bak şu kızlara diyorum anlamıyorsun Turgut ya. Kankam senin de fazla şeyin yok bu arada, ömrün yok. Sen kart karıştırmaya başla. Bence de.
Yapma Nami. Ayberk şey oraya geliyor.
Efendim? Nunu mu?
Ha.
Okey. Sevinçliyiz hepimiz yaşı. Totemimi kırıyor lan. Uza lan. Senin ben var ya yok edeceğim oğlum seni. Totem namustur lan. Kankam kartlarını karıştırmaya başla. Ben sana şimdiden söylüyorum bak. Bu benim son uyarım. Aynen.
Öldün Ayberk.
Ben uyarımı yaptım.
Geldim Ayberk.
Ben uyarımı yaptım.
Allah'tan tuttun ha.
Ben uyarımı yaptım.
Allah'tan tuttun. Lux ne haber kanka?
Afiyet olsun kanki.
Ultisi yok sanırım. Ha, gelmiş olabilir.
Hayırdır bir yere mi gidiyorsun?
Ultisi gelmiş olabilir.
Oğlum çok hızlı koşuyor bu. Ya ben oyun oynayayım, ben çıkacağım.
Kader sakin ol. Tamam, Twisted Fate bir.
Adam koleksiyon yapıyor. Hepsi.
Bak kontrolümü kırıyor bir de. Totemimi kırıyor, totemimi, totemimi.
Bak canıma değsin Ayberk vurdur.
Gitti lan, nereye gitti o?
Şuraya gitti.
Gözümün önünde.
Totemi kimse kıramaz lan. Kardeşim totem namustur. Bak baba ne yazıyor. Tamam bunlar aşağıda. Kuleye bir, bir iki kere bir şeyler ettik ya.
Uy çok güzel oynadı lan.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Caitlyn eve yürüyerek gitti ama. <laughs> Böyle saçma oyun mu olur ya?
Çocuğa işkence ediyorum Turgut.
Aa, Nunu geliyor sana.
Gelsin.
Nami'yi beğendim ya.
Öldüm.
Nami'nin...
Nerede geldi senin ultin ya?
Bu muydun onu ya?
Aa siktir, çocuk kule aldı.
Topa. Allah şey. Şunu da bir mesajımızı verelim. Turgut ne diyorsun bu pozisyona? Selamun aleyküm.
Böyle diyorum.
Aa Lux.
Bunu bana sal. Bunu ben bir, biraz işkence yapayım.
Ne koyayım? Alım attı şerif.
Gel lan buraya.
Enayi flash'ı.
Lan bu ne?
Kanka ne haber?
Oha kill aldım lan. Orada. Oğlum Nami manyak oynuyor ha.
Ha, orada bir Lux var.
Gel gel bana gel. Bana gel.
Ay amına koyayım. Twisted ulti attı.
Ultim var. Dayanın. Bu savaş rezalet. Ayberk rezalet orada Ayberk.
Lan bunlar kim? Nami nerede?
Ben ne anlatıyorum sana?
Nami nerede?
<laughs>
Nami neredesin kankam?
Mezarda.
Baronda var Turgut. Beyler beyler yardım beyler yardım beyler yardım.
Aman.
Baron'a base'lemem lazım şu an. Kule gidecek.
Hmm. Biraz hasar çıksın ya.
Lan oğlum oyun bitti la. Eş ulti at, eş ulti at.
Seni bu gece de burada kal.
Hangisi kasmış lan?
Ne kazanıyor biz ayrı hareket ederek kazanıyor. Haklı kardeş.
Geliyorum geliyorum.
Ah değmedi.
Turgut öldün mü lan?
Lan yeter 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 yeter. Stun'ını. Ah.
Hay sikeyim ya. Yetişemiyorum ki adamlara.
Ya bizim bot lane'dekiler karşıda Caitlyn oldu mu ne oluyor ya?
He ya sorma. Sat, satmasana Sett.
Caitlyn bir koyuyor ona.
Giremiyorum ki.
Bu gece de topal.
Yürü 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 yürü. Bu gece de burada kal.
Hala oyun oynuyorsam. <laughs> Ben oyun oynamıyorum da.
Allah kitap için bak. Biraz adam keselim. Adamlar toplu olmasın artık.
Turgut çok kaçtın Turgut. Nereye gitti lan o?
Ya Nami ulti multi bir şey at Nami. Vurun lan bana.
Dolanıyor mu?
Ananı.
Lux'ı artık öldürün. Ben çocuğu görünce katlanamıyorum bak.
Amına koyayım. Çocuk E'sini niye saklıyor ya?
Anam Q'ya bak.
Ay amını sikeyim. Sonuna koyayım ya. Ultisi yok.
Avradını satayım. Ayberk öyle bir şey yaptım ki senin bu oyunu kaybetme şansın yok. Vur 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 keke vur. Turgut öldüm Turgut. Ayberk.
La öldüm öldüm öldüm. Bitti oyun. Bak beş saniye, beş saniye, beş saniye, beş saniye, beş saniye.
Yani çekecektim.
Allah kitap için geliyorum.
Tamam.
Aa.
Top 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 top. Kader top, Kader top kulesi, top kulesi, top kulesi, top kulesi.
Ha oğlum lan sadece.
Abi Q'mdan çıkardın ya. Atlıyorduk. Çok iyi.
Köpeği susturun ya. Kimin köpeği o?
Köpek mi? Arkadan. Benim arkadan geliyordur.
Bir şey oldu.
Turgut, Turgut girmemiz lazım. Turgut girmemiz lazım. Nami ultin var mı? Lan ne yaptın?
Lan.
O ne?
Duvardan sektim amına koyayım.
Nami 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 Nami. Lan şeyi sildim, Twisted Fate'i de çıkmam lazım şu an bir tık. Turgut bir tık geri oynayın, bir tık geri oyna. Allah kitap için geri oyna bir tık.
Lan. Sikerim.
Turgut Lux da geliyor. Hadi oğlum. Gel kucağıma, gel kucağıma, gel kucağıma.
Of of. Bitmiyor, oyun bitmiyor.
Sen Lux mısın? Amını sik.
Ben siz sakın girmeyin.
Çık çık az ertele, ben base attım, hemen geliyorum.
Turgut ulti at oğlum. Başka hiçbir şansımız yok.
Ultiyle geleceğim.
Bakın ne yakaladım.
Ayberk abi geri çıkın. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun? Yarrağımın başı.
Q'ya bak, eşeğle eşek bir Q attı.
Bu
Oraya oynadık ha orası.
Abi twist, Twisted toptaydı.
bana gel, bana, bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geldi.
Emar Emar ben herkesi bozarım.
Çıkın, çıkın, şu an lane'ler geride. Biraz itelim.
Aha buraya oyun oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor.
Aa nereye gitti lan Twisted Fate?
Ben bozacağım bunlar gelmesin diye. Siz gidin bozun onları.
Açtı inhibitörü orospu çocuğu.
Caitlyn alın oğlum, bomboş vuruyor lan.
Öldüm, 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 öldüm.
Caitlyn, Caitlyn.
Ölüme geç.
Caitlyn bomboş vuruyor. Bütün savaş boş vurdu eşek. Güzel güzel güzel.
Ben çıkıyorum, G G diyor. Dur.
<laughs>
Şunu alalım da.
Oha. Geç Turgut kritik kasıyor.
Bu Habaseti niye böyle üç dönüm arazilik yere vuruyor?
Kaya baron mu girsek?
Girin. Bak başla. Gir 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 koş. Ben kırmızı alayım takıma. İyi oluyor. Bak bak Caitlyn geldi. Bak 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 Caitlyn bak. Hop.
Onu kesmen lazım.
Kestik kestik.
Bir daha var orada. E çok güzel ulti oğlum. Oyunu bitirelim, oyunu bitirelim. Ben onu vururum duvara.
Geliyorum lan amına kodumun gel. Twisted mısın nesin gel. Yarrağımın başı.
<laughs>
Reis. Ultim yok.
Ben kuleyi tanklayayım, siz vurun lan. Gel kuleye vur. Neyse.
Turgut sen ne yaptın?
Ananın amına koyayım.
Burası şu an çok kötü bir savaş oldu biliyor musun? Çünkü minyonlara baksanıza şeydeki middeki.
Orospu çocukları delirtti delirtti kafayı yiyeceğim.
İnhiyi de aldık.
Diğerleri de oldu çıkın.
Bu saatten sonra zor gibi çıkalım. Lan oğlum bu çocuk yedi.
Ölmesin de.
Ben öleceğim sanki.
Kaçın lan.
Dört kere ölmüş dört kere. Dört ne amına koyayım.
Oğlum canım.
Lan ne? Lan F verme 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 verme.
Hayır. Tam başlattı bir.
Tamam oynayacağız buraya artık. Başka çaremiz yok.
Tamam ben oynatırım, ultim var. Keyfi buldum.
Ay T F T F T F. Kanka gel.
Vur onu ya, vur vur vur. Oh.
Can.
Tamam, sıkıntı yok, yakalarım ben Emre onu.
Tamam.
Her yere de basmış eşşoğlu eşek. Allah Allah.
Amına kodumunun orospusu.
Bu ittir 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 ittir.
Deli eşek tank mı? <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Çok güzel.
Sion.